Gönülden bağlı olduğu sanatını dünyanın en önemli sahnelerinde icra eden, kulakların pasını silen sesi ve şarkılarıyla duygulara tercüman olan, gülen yüzü, mizahi tarafı ve şen kahkahalarıyla hafızalarda yer edinen özgün bir isim. Usta sanatçı Ayla Algan, 87 yaşında geçirdiği beyin kanaması sonucu aramızdan ayrıldı. 1937 yılında İstanbul'da doğan Ayla Algan, çocukluğunda piyano, bale ve şan dersleri aldı. Ortaokul eğitimini İstanbul'da Notre Dame de Sion'da, lise eğitimini ise Fransa'da Versailles Lisesi'nde tamamladı. Genç yaşında lisede tanıştığı Beklan Algan'la evlendi. Ayla Algan, New York'ta Aktör Stüdyo'da öğrenim görürken ilk sahne tecrübesini yaşadı. Off-Broadway'de çeşitli oyunlarda rol aldı. 1960 yılında Türkiye'ye dönen Algan, İstanbul Şehir Tiyatrosu oyuncusu oldu. 1961'de Tarla Kuşu oyunuyla Türkiye'de ilk kez sahneye çıktı. Aynı yıl Hamlet oyununda hem Ophelia hem Hamlet karakterlerini canlandırdı ve bu nedenle tiyatronun erkek Hamlet'i olarak anıldı. 1964'te yönetmenliğini Ertem Göreç'in yaptığı, senaryosu Vedat Türkali'ye ait olan Karanlıkta Uyananlar filmiyle sinema dalında çalışmalara başladı. Başarılı oyuncu 1966'da Sadri Alışık'la birlikte rol aldığı Atıf Yılmaz imzalı Ah Güzel İstanbul filminde ilk kez başrol oynadı ve tiyatro sahnesinden sonra beyaz perdede de dikkatleri üzerine çekti.
Ne yapacağız şimdi bundan sonra?
Bilmem ama yaşıyoruz, iki kişiyiz ve birbirimizi seviyoruz. Korkma, dünyada her zaman inanılacak sağlam şeyler bulunur.
Müziğe de ilgi duyan usta sanatçı Ayla Algan 1971'de Paris'in ünlü konser salonu Olimpiya'da sahneye çıktı.
En iyisi benim kızım birini satmak. Alırım 4-5 bin başlık, 3-5 bilezik, üstüne kodun mu al sana bir koca öküz daha.
1972'de Turizm Bakanlığı'nın isteği üzerine Yunus Emre'nin 650. yıl dönümü için bir albüm hazırladı. Dünyaya Yunus Emre'nin felsefesini şiirle ve şarkılarla Fransızca, İngilizce ve Almanca olarak tanıttı.
Sevgi koca bir bütün, herkesin payı var. Sen de al nasibini doyuncaya kadar. Sanma yalnız paramız her kapıyı açar. İki tatlı söz aynı işi yapar.
1973'te Bulgaristan'da Uluslararası Altın Orpe yarışmasında savaş karşıtı bir şarkı seslendirerek ikincilik ödülünü kazandı. Aynı yıl devlet sanatçısı unvanı alan Algan, UNICEF Onur Ödülü'ne layık görüldü.
Tous ces jours pour que tu ailles faire de la guerre, la guerre, l'amour.
1977'de Polonya Sopot Festivali'nde ülkemizi temsil eden Ayla Algan, 32 ülkenin katıldığı yarışmada birincilik kazandı. Algan, çıplak ayakları, bandanası ve renkli kıyafetleriyle Kızılderililere ithaf ettiği şarkısını seslendirdiği bu performansıyla uluslararası bir yarışmada bis kuralını bozarak sahneye çıkan ilk sanatçı oldu. Tarihe geçti.
Guerre après guerre, les Blancs se sont installés et ont changé jusqu'au nom des hommes. C'est ainsi qu'à notre village,
1980'de Berlin'e giden sanatçı, Schaubühne Tiyatrosu'nda 4 yıl boyunca Tuncel Kurtiz, Şener Şen, Macit Koper gibi sanatçılarla işçi tiyatrosu yaptı. 1988 yılında ise Beklan Algan, Erol Keskin, Haluk Şevket Ataseven'le birlikte tiyatro araştırma laboratuvarı kurdu ve burada pek çok deneysel projeye imza atarak genç tiyatro oyuncularının eğitimine katkıda bulundu. 1996 yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'nda Genel Sanat Yönetmeni Yardımcılığı yaptı. 1999-2001 sezonunda Kenan Işık'ın sahnelediği Şeyh Galip'in Aşk Hastası oyununu oynadıktan sonra şehir tiyatrolarından emekli oldu. Sıdıka, Binbir Gece, Aliye gibi dizilerde rol alan Ayla Algan, unutulmaz karakterlere hayat verdi. İzleyicilerin gönlünde taht kurdu. Usta sanatçı, 2022'de Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. Sanatın farklı alanlarında birbirinden değerli çalışmaları imza atan usta sanatçı, Türkiye'de performans sanatlarının gelişmesine ve eğitmen olarak pek çok sanatçının yetişmesine katkı sağladı.
2022 yılında EKOTÜRK ekranlarında yayınlanan sunuculuğunu Öykü Cengiz'in üstlendiği Açık Sorular programına katılan Algan, başarısının sevdiği işi yapmaktan geçtiğini şu sözlerle dile getirdi.
Bundan sonra insanlar benim yaptığım gibi sevdikleri işi yapacaklar ve iş sahibi olacaklar.
Ayla Algan, Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde yapılan törenle çok sevdiği sahnedeki yerini aldı ve sevenleriyle son kez selamlaştı.